Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sushi tanıtım videosu çekeceğiz. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş alayım ben. Şuradan çubuğumuz, çubuğumuzu çıkartalım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Çubuğumuz burada. Şuraya ben bir koyayım. Şimdi buradan sosumuz. Bu wasabi galiba. Öyle düşünüyorum. Ee, şimdi burada yine bilmediğim bir şey daha, sarımsaka benziyor. Şimdi başka ne var? Islak mendil. Sushi. Ee, şimdi son olarak, yok, son değilmiş. Sushi'miz var. Ve bir de şöyle bir sosumuz var. Bunu da buraya koyayım. Şimdi şunu bir açalım. Arkadaşlar. Açtık. Şimdi şu şöyle oldu. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Çok kötü. Tamam. Ay, çok şey bu. Çok sert bu ya. Çok sert. Güzel. Fena değil ya. İyi. Başarılı. Bye bye.